Merhabalar. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, bu sorumuzun çözümünde daha önce anlattığım bir bilgiyi kullanacağız. O yüzden o bilgiyi tekrar sizinle paylaşacağım. O bilgiyi paylaştıktan sonra sorumun çözümüne geçeceğim. Şimdi önce bir şöyle çember çizelim. Peki biz şunu söylediğimizde, şimdi şuradaki açımız 60 derece olduğunda çemberde şu açımız ne oluyor idi? 120 derece oluyor idi. Çünkü ne demiştik? Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı ne olur? 180 derece olacak. Bu bilgiyi burada kullanacağız. Şimdi peki bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Ona birlikte bir bakalım. Şimdi öncelikli olarak bunu ben buradan bir sileyim. Şöyle. Şimdi buradaki açımızın tamamı kaç derece? 70 derece. Buradaki açımızın tamamı kaç derece? 50 derece. Toplarsam kaç etti? 120. Dolayısıyla bakın şu tepe açısına kaç derece kaldı? 60 derece kaldı. Şimdi peki buradaki açım benim kaç derece? 30, 30, 60, 120 derece değil mi? Peki burası 120 olursa şurası da kaç oldu? 120 derece oldu. Şimdi bakın burada biraz önceki şeklin aynısı oluşmuş durumda. Bakın şurası kaç derece gördüğünüz gibi. Şu sarıyla boyadım. Karşılıklı açılar toplamı 180. Karşılıklı açılar toplamı 180 derece olursa biz buna ne diyoruz? Kirişler dörtgeni diyoruz. Bu sarı boyalı kirişler dörtgenimiz burada dursun. Şimdi bir diğer meselemiz de şu. Bakınız şu uzunluk şu uzunluğumuza ne? Eşit. Peki burası kaç derece? 120 derece. Burayı merkez kabul eden bir çember çizersek ne olur? Hemen onu bakın ben şöyle bir tane çember çizeceğim. Şöyle bu çemberi buraya yerleştireceğim. Ve buradaki çemberimizin bir merkezil çember olduğu meselesini size izah etmeye çalışacağım. Çünkü ne demiştik biz? Merkez açı çevre açının neyidir? Arkadaşlar değil mi? Bak şimdi. Şöyle tam yerleştireyim. Şimdi şöyle yerleştirdim. Evet. Şimdi buradaki açımız bizim 60 derece değil mi? Bakın şuradaki açımız bizim 60 derece. Şimdi burası 60 derece, burası da 120 derece. Peki çevre açı 60 derece olursa, şimdi burası kaç derece? 60 derece. Burası 60 derece olursa, burası da 120 derece olursa, Bunlar da birbirine eşitse o zaman burası merkez olmaz mı? Şurası çemberin merkezi olur. Çünkü aynı yayı görüyor. Biri çevre açı. Bir de bütün üçgenlerin neyi vardır demiştik? Çevrel çemberi vardır. Çevrel çemberi olduğu için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki. O zaman ben şunu çizmiş olsam buraya. Bu da nedir? Yarıçaptır. Dolayısıyla şuradaki açımız bizim kaç derece olacak? 20 derece olacak. Peki burası 20 derece olduğuna göre. Şimdi ben diğer çemberi de çizerek, bu sarının etrafından geçen çemberi çizerek bu durumu netleştireyim. Hatta bunu farklı bir renkle çizelim. Şöyle yeşille çizelim. Şimdi ben buraya bir tane çember çizip bu çemberi getirip buraya yerleştiriyorum. Bakınız şimdi. Şöyle. Gördüğünüz gibi ne oldu? Burada bir çevrel çember var mıydı? Vardı. Neden vardı? Çünkü karşılıklı açıları neydi? 180 dereceye tamamlıyordu, değil mi? Peki o zaman biz şunu rahatlıkla söyleyebilir miyiz? Bakın şuradaki açımız 20 derece ise o zaman buradaki x dediğimiz açıda aynı yayı görüyorlar. Bakın şunu görüyorlar. Bu yayı gören çevre açılar ne olurlar? Birbirlerine eşit olurlar. Biz buradan rahatlıkla artık x'in aynı yayı gören çevre açıların birbirine eşit olmasından 20 derece olduğunu rahatlıkla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Dolayısıyla x buradan 20 derece olarak ne yapılır? Bulunur. Bu soruyu çözümlerini yapan arkadaşlarımız olmuş ama bu şekliyle çözen arkadaşım en azından benim gördüğüm kadarıyla yok. Velev ki bu şekliyle çözen arkadaşlarımız varsa bile kendilerini tebrik ederiz, takdir ederiz. Ben de bir alternatif bir çözüm üretmeye çalıştım. Sizinle bunu paylaşmış oldum. Böylelikle olimpiyatlar hazırlık konusunda sizinle bir soruyu daha birlikte çözmüş olduk. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.